Hepinize merhaba, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün Minecraft Tek Block'un 14. bölümünde sizlerle birlikte. Ya git Yağmur git, neyse. <clears throat> Dur 14, Minecraft Tek Block'un 16. bölümündeyiz sizlerle birlikte. Minecraft Tek Block'un 16. bölümündeyiz. Bu arada şimdi bu elmaslarla bir yer yaptıracağım. Size ne yaptığım bu elmaslarla. Bu arada şimdi ilk adamımızı geliştirelim. Şöyle gelelim bakın. Öncelikle şimdi ben devam edelim öncelikle. Burada bayağı şey kazıyorum mesela. Mesela bu bölümde bayağı... Anam düşüyordum az kalsın. <laughs> Ulan tak, devam edelim. Şöyle kazmaya devam edelim. Ama şu şey creeper falan çıkmasın. Creeper çıkmasından sıkıldım. Yani creeper çıkmasından. Şunu da söyleyeyim. Öncelikle creeper çıkmasın. Creeper çıkmasa iyi. Öncelikle devam ediyoruz. Bakın. Şimdi öncelikle devam edelim. Bak hadi bakalım. Neyse devam edelim öncelikle. Bakın. Kırıyoruz, kır kır kır. Evet. Bak. Hop hop. Tamam. Şundan da kıralım. Evet. Hadi bakalım. Şunu kıralım. Dı dı dı. Lan. Lan. Oha. Bu ne lan? Lan bak hadi. Yürü. Lan sinirli bak, sinirli sinirli. Oha yüzüye bak. Lan sinire bak, sinir sinir sinir. Oğlum birden bir ayı çıktı karşıma. Allah Allah. Ben de şey sandım. Ben de Creeper sandım. Neyse Creeper hiç çıkmaz. Creeper'dan çıkmasından korkuyorum ya. <clears throat> Creeper'ın çıkmasından korkuyorum. Evet dur, bu kırılmıyor, bu kırılmıyor. Köylü çık git. Sakın onun yanına yaklaşma. Saldırırsa. Lan! Lan şerefsiz. O bak iskelet çıktı. Ulan dur lan sen. Kimsin lan sen? Dın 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 dın. Kim ateş ediyorsun lan? Köylü çekil oradan, köylü çekil. Allah seni kahretmesin. İskelet. Ulan vurma lan, vurma. Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun lan? Git buradan, terbiyesize bak. Terbiyesiz benim. Oha. Ama ayı çıktı bak. Bak şimdi vallahi ayı cidden buradan neyse. Yürü git köylü, yürü git köylü şerefsiz. Yürü git köylü, yürü git terbiyesiz. Allah Allah, neyse devam edelim şimdi. Burada elmaslar üretelim. Hop tamamdır, 64 tane yeterli. Kendimize ne yaptıralım? Buradan bir şeyler alayım. Buradan ne alsak dur. Bu değil. Ha, bu sandıkta iki tane çubuk vardır. Şunu tahtadan alayım. Tahtadan almadan önce çubuk yapacağım. Sonra elmas falan çeşitleri yapacağım.
Geldik şimdi, tamam. Öncelikle şu şeylerimi yapayım. Hop hop. Zaten bizim şeyimiz vardı. Elmas setimiz. Bakın göstereyim, var işte ama ben yine yapacağım. Belki kırılırsa giyerim yeniden. Şimdi elmas setlerini ben... Bak burası dolu. Buraya ya da biz ne yapalım? Nereye koyalım? Buraya koyalım. Ya burası da dolu ya. Neyse. Bir boş bir depoda alan vardı. Orada bir boş bir şey vardı zaten. Öncelikle şuraya değil. İşte şurası, bak şuraya koyacağım. Hop hop. <clears throat> Hop hop. Evet. Koydum. Şimdi <clears throat> öncelikle devam edelim. Şimdi bak. Öncelikle ne yapılacağım? Bak şuraya bayağı çok çubuk yapayım. Evet, yaptım. Şimdi elmas kılıç, balta, bir de kürek, bir de kazma. Bir de şu çapadan. Şimdi bak buraya da koyuyoruz. Koy. Dur şimdi buraya da böyle koyalım. Tamamdır abi. Tamamdır abi, hazırlığımız tamamlandı. Bakın bu da bu bayağı şey valla. Neyse şimdi <clears throat> devam edelim. Bakın daha hızlı kırıyor. Bakın bu da bize daha yardımcı olacaktır. Şimdi de devam edelim. Bakın kaz, kır, kaz, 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 kaz. Bak hızlı kısıyorum. Bak kötü bir şey çıkmasa iyi. Anam yine kötü bir şey çıktı. Ulan pislik kimsin? Yine aynı şey, yine aynı şey. Git lan buradan. Benim en sinirli olduğum şeylerden biri ya. Git terbiyesiz. Şuna bak ya. Yine geliyor benim. Lan. Şerefsiz lan. Şuna bak. Neyse devam edelim ya. Lan. Lan ne oluyor? Ono. Can ben ne diyorum, kim çıktı bu? Dur şöyle yapalım. Lan ne oluyor sana? Ono köpek nasıl saldırdı? Lan bari şeyleri saldırma. Bana inekleri falan saldırma. Lan inekler duruyor mu? Ha duruyor, tamam. Neyse. Nasıl sinirli köpeğe bak ya. Neyse kıralım şimdi, bakın ne çıkacak. İnşallah kötü bir şey çıkmaz ya. Kötü bir şey çıkmaz lütfen. Daha da kötü bir şeyler çıkmasından korkuyorum ya. Creeper falan hiç. Creeper çıkmasın gibi. Creeper bizi, Creeper tek adamı patlatıyor. Bakın şimdi devam edelim. Bakın devam ediyoruz. Şimdi öncelikle bakın oha. Şuna bak lan, ayı çıktı. Bak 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 bak. Ulan siz nereden geliyorsunuz? Şimdi seni atacağım. Dedi git. Ben bir tanesini atıyorum. Çok. Anam düştü. Neyse ben de attım onu. Gidiyorsa gitsin yani. Bununla kırıyorduk değil mi? <laughs> Yok şeyle, kazmayla. Oo. Lan burada ne bir şey var sanki. Neyse <laughs> burada. Ses sandım neyse. <clears throat> Devam etmeden önce <clears throat> bayağı şey oluruz abi.
Çok da alamıyoruz. Neyse devam etmeden önce adamı yine geliştiriyorum. Adamı şimdi geliştiriyorum. Oynayalım oğlum. Adamı geliştiriyorum. Sizin de kanalıma abone olmayı unutmayın ha. Şimdi evet, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın, Osman Tosun Kıyı kanalı YouTube kanalına abone olmayı unutmayın, böyle konuşuyorum. Neyse adamı geliştiriyorum. Adamı gittiği geliştiriyorum bakın. Yani final bölümüm 20. bölümde olabilir çünkü tek blok bölümleri neyse. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, video like atmayı unutmuyorsunuz. Adamı gittiği geliştirmek istiyorum. Adam kötü durmasını da istemiyorum. Adamımızı daha geliştirdikçe adam daha huzurlu şeyler olacak. Lan ayıcık git lan. Terbiyesize bak. Sısal şey yapıyor. Kimin peşine düşmüşsün? Neyse geziyor kendine geçsin. Burada böyle yaptı. Bakın. Bak bir adam gittikçe geliştiriyorum. Geliştirdim, geliştirdim, geliştirdim. Adamımızı da bir geliştiriyoruz. Evet bakın ya, adamımızı geliştiriyoruz. Bakın ada gittikçe gelişiyor. Adamımızı gittikçe çok da geliştirdik. Tam bu blok bitiyor. Da ay dur. Köpek kaybolma blok. Ay, kaybolmadan nereye gittin? Dur şuraya gittim. Evet. Zaten biz de şimdi sabah gündüz yapayım. Şimdi devam edelim öncelikle. Şuraya da bir blok koyalım. Tamam mı abi? Şuraya da bir blok koyalım. Abi yeter, efsane oldu. Böyle yapmak. Gerçekten bakın tek blok adamımızı geliştirdik yani. Yeni huzurdan kaptık. Tek blok adamımızı geliştirdik. Bu arada bir dahaki bölümde ne yapalım? Bir dahaki bölümde gidelim. Bir dahaki bölümde şuraya bir tane bir yer çıkacak. Neyse bakın <sniffs> geliştiriyoruz. Bu arada şurada inek vardı. Nerede o inek? Aha buradaymış hala. Neyse şimdi videomuzun aslında girmiyoruz. Bekle. Hazırlıkları da tamamlamam lazım. Dur lan işte ne yapıyorsun? Evet, köpeğciğim, köpek köpek gel. Dur köpeğe neyse bir dahaki bölümde köpeğe biz şey veririz ama köpek ata saldırır. Ne haber at, neyse at burada dursun. Şimdi öncelikle bunu koy, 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 bunu koyma. Bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Tamamdır abi. Şimdi elmaslarımı gizli bölmeye koyacağım. Şunu koy, bunu koy, bunu koy, bunu koy. Tamamdır abi.
Hazırlıklarımızı tamamladık. Elmaslarımı saklıyorum. Bak buraya girdi telefon. Lan ne yapıyorum lan? Ne yaptım? Dur şurayı kırayım. Şimdi neyse tamam. Kapat şu kapıyı. Hadi daha gizli yapacağım. Bu arada şu kuleyi görüyorsunuz, daha yüksek yapılmış. Şimdi öncelikle bak. Oh, oh, lan sana diyorum. Şş, bak şimdi. Ona vuracağım. Bak. Vurdum. Bak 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 bak. Bak şimdi nasıl saldıracak bak. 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 Anam anam saldırıyor saldırıyor. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. O da bana saldırıyor bana. Lan yürü git. Lan geliyor geliyor. Ay geliyor ay geliyor. Ulan kimsin oğlum sen, kimsin saldırıyorsun? Git lan git git git. Kaç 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 kaç. Oğlum oğlum gelme oğlum gelme gelme oğlum sana veda bir daha dönüyorsunuz oğlum. Lan git lan git git git. Kaç kaç kaç. Kaç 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 oğlum geliyor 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 gel gel ulan kim gel lan buraya. Dun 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 dun. Ulan vur kaç kaç. Ulan vuruyor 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 peşimize veriyor Allah Allah. Saldırmaya çalışıyor. Kimsin lan? Hareket yapma lan bana. Hareket yapma oğlum manyak. Neyse neyse umarım ben videomuz bu kadardı. Sizce videomuzu tıklayın. Videomuz bitti. Size videomuzu size tıklayın. Tıkla tıkla sizi tıkla. Tıkla tıkla hello sizi tıklayın. Tıkla tıkla sizi tıkla.